Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Gelişmeleri vermeye devam ediyoruz. İş ilanlarını sizlere sunmaya devam ediyoruz. Güvenlik görevlisi, temizlik görevlisi mülakat arkadaşlar. Mülakatlarda neler soruluyor? Ümit Güler yazdı. Biz de sizlere duyuracağız bunu. Biliyorsunuz kamuda ara ara güvenlik görevlisi ve temizlik görevlisi alımları oluyor. Kadrolu TYP alımları değil bu arkadaşlar. Kadrolu alımlardan bahsediyorum. Yani işe girdiğinizde ölene kadar, daha doğrusu emekli olana kadar çalışacağınız alımlardan bahsediyorum. TYP alımları gelip geçicidir. Güvenlik görevlisi personel, temizlik personeli alımları var. En son Gençlik ve Spor Bakanlığı almıştır arkadaşlar. 4000 küsür kişi. Bakın mülakatta neler soruyorlar ve bu mülakat sorularından daha sonra da iş ilanlarını sizlere sunacağım arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyin. Evet, Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda geçmiş yıllarda işçi alımında güvenlik görevlisi ve temizlik personeli mülakatlarında mesleki ve genel kültürden soruların bir kısmı burada arkadaşlar. Bazı Gençlik ve Spor İl Müdürlükleri komisyon görevlileri adaylara içinde soruların olduğu kapalı zarf çektiriyor ve zarfın içinden çıkan soruları adaylara soruyorlar. Bazı Gençlik Spor İl Müdürlükleri ise komisyon görevlileri anlık aklına ne gelirse doğaçlama yöntemiyle sorular soruyor arkadaşlar. Yani şansınıza ne düşerse. Tabii ki bu Gençlik ve Spor Bakanlığı'na ait ama diğer kamu kurumlarında da genellikle aynısı oluyor arkadaşlar. Kendini tanıt. Neden Gençlik ve Spor Bakanlığı kurumuna nasıl faydanız olacaktır? İş deneyiminiz var mıdır? Başka pozisyonlarda çalışır mısınız? Sağlık problemleriniz var mıdır? 5188 nedir? Hangi tarihte çıkmıştır? Devriye çeşitlerinden 3 tane söyleyin. Adli ve önleyici arama nedir? Özel güvenlik görevlisi grev yapar mı? Eşkal tarifi yapınız. Silahlı ve silahsız yenileme eğitim süresi nedir? Tutanak çeşitlerinden 3 tane söyleyiniz. Meşhur suç nedir? Doğalgaz kaçağını nasıl kontrol edersiniz? İlk yardım nedir? Koruma alkollü gelen kişiye ne yaparsınız? Hijyen nedir? Sabunun ham maddesi nedir? 3 adet temizlik malzemesi söyleyin. Kırmızı ve mavi kova nerelerde kullanılır? Mop nedir? Cam temizliğini nasıl yaparsın? Elektrik kaçağı olduğunda ne yaparsın? Yangın anında ne yaparsın? Kanayan uzuva nasıl müdahale edersin? Gençlik ve Spor Bakanı kimdir? Kredi Yurtlar Kurumu hangi bakanlığa bağlı? 2000 yılında UEFA Kupası'nı alan Türk futbol takımı hangisidir? NBA'de All-Star olan ilk Türk basketbolcusu kimdir? Osmanlı Devleti'nde padişah imzasına ne denir? Drone Türkçe karşılığı ne demektir? Cumhurbaşkanlığı forsunda kaç yıldız var ve neyi temsil eder? AFAD hangi başkanlığa bağlıdır? Şeb-i Arus hangi şehirde düzenlenir? Profesör Doktor Aziz Sancar hangi alanda Nobel ödülü almıştır? 5 ve 6. Cumhurbaşkanlarımız kimlerdir? Osmanlı'ya başkentlik yapmış iki şehir söyleyiniz. Not: her yıl aynı sorular sorulmayabilir. 2018, 2019 ve 2020 yıllarında sorulan sorular bunlardır arkadaşlar. Bilginiz olsun, eğer mülakata girecekseniz temizlik görevlisi ve güvenlik görevlisi olarak bu soruları cevaplarını bilin arkadaşlar. Evet, videoyu bitirmeden önce böyle Videoyu kuru kuru bitirmeyelim. Bakın arkadaşlar, an itibariyle memurlarhaber.com web sitesinin ana sayfasında iş ilanlarını sizlere sunacağım şimdi. Videonun altında linkleri var. Direkt tıklayıp bütün bu iş ilanlarına ücretsiz olarak ulaşabilirsiniz. Ayrıca bütün bu iş ilanlarını telefonlarınıza, Android telefonlarınıza ücretsiz olarak bildirim atıyoruz. Cep uygulamamızın linki de videonun altında var. Direkt tıklayıp telefonunuza kurarsanız telefonunuzu kasmaz. 10-15 MB bir şeydir arkadaşlar. Yüklerseniz telefonunuza ücretsiz iş ilanlarından faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bir sürü kurumda iş ilanı var arkadaşlar. Bir sürü kurum. Makine Kimya Enstitüsü 130 işçi alıyor. Kadrolu iş ilanları var. TYP kapsamında 434 personel alımı var. Bakın şu TYP alımına bir bakalım isterseniz. Bakalım son başvurusu dolmuş mu arkadaşlar? İlçe Müftülükleri ve Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde kısmi zamanlı 434 personel alımı yapılacak. Çevre temizliği personel alımı yapılacak arkadaşlar. TYP kapsamında adaylar başvurularını 28 Eylül tarihine kadar yapacak. Bugün ayın arkadaşlar 26'sı, yani 2 gün daha var. Başvuru yapabilirsiniz. Kimlere başvuru yapabilir? Kuruma kayıtlı işsiz olmak, 18 yaşını tamamlamış olmak, emekli ve malul aylığı almıyor olmak, öğrenci olmamak ya da açık öğretim ve açık öğretim lise öğrencileri başvurabilir arkadaşlar. Çalışma sonucu elde edilen hane gelirinin net asgari ücretin 1,5 katını aşmaması gerekiyor. Bakın arkadaşlar, kadrolar burada. Bakın burada TYPNO yazıyor arkadaşlar ekranda. Bakın büyüteyim. Bakın şu 303 838 arkadaşlar. Bu numaraları İşkur.gov.tr web sitesinde, tekrar söylüyorum, İşkur.gov.tr web sitesinde üye girişi yaptıktan sonra üye girişi yapın oraya arkadaşlar. Üyeliğiniz yoksa üyeliğinizi tamamlayın. Bu TYPNO'lardan yazıp arama kısmında başvuru yapabilirsiniz. Adana Sarıçam, Adana Seyhan, Adana Yüreğir, İstanbul Ataşehir, İstanbul Avcılar, İstanbul Başakşehir, İstanbul Bayrampaşa, İstanbul Fatih, İstanbul Kartal, İstanbul Büyükçekmece, İstanbul Pendik, İstanbul Sancaktepe, İstanbul Sultanbeyli, İstanbul Ümraniye arkadaşlar ilçe müftülüklerinde alımlar var. Devam ediyor. Yine TYPNO mavi kısımda bakın arkadaşlar. Mersin Akdeniz Milli Eğitim Bakanlığı alımları bunlar. Mersin Mut, Denizli Merkez Efendi, Mersin Erdemli, Mersin Gülnar, Mersin Yenişehir, Mersin Silifke'de arkadaşlar alımlar var. Bilginiz olsun. Devam ediyorum. Videoyu bitirmeden önce yine iş ilanlarını sizlere sunmaya devam ediyorum arkadaşlar. Web siteden memurlarhaber.com web sitesinden arkadaşlar. Zabıta alımına bakalım. Hangi belediyeymiş arkadaşlar? Söz konusu ilana göre en az B sınıfı sürücü belgesine sahip personel alımı yapılacak. Kadın erkek fark etmeksizin alımlar var. Son 5 başvuru tarihi 15 Ekim 2021 arkadaşlar.